Milyonlarca vatandaşımızın geleceğini ilgilendiren konular seçim gündemi ile ötelenmemelidir.
Türkiye Kamu Sen Sivas İl Temsilciği, Sivas Kent Meydanı'nda kamu çalışanlarının ve emeklilerin sorunlarına ilişkin basın açıklaması gerçekleştirdi.
Özellikle memur ve emeklilerimizin yaşadığı sorunlar ve beklentileri bu süreçte geri plana atılmamalı, milyonlarca vatandaşımızın geleceğini ilgilendiren konular seçim gündemi ile ötelenmemelidir.
Açıklamada kamu emeklilerin ve çalışanlarının içerisinde bulunduğu zor şartlar dile getirildi.
Memurlar, emekliler ve ailelere hesaba katıldığında yaklaşık 25 milyonu bulan bir kitlenin beklentilerini iktidarımız nezdinde mutlak surette karşılık bulması ve sorunların çözülmesi gerekmektedir.
Seçim gündemi sebebiyle kamu çalışanlarının maaş taleplerinin ötelenmemesi çağrısında bulunuldu.
Bilindiği gibi 2023 yılı Temmuz ayında yalnızca çalışan kamu görevlilerine ödenmeye başlanan 8077 TL tutarındaki ilave ek ödeme Ocak ayındaki artışlarla birlikte 12.054 TL'ye yükselmiş, ancak ödemenin emekli maaşlarına sayılmaması nedeniyle çalışma yaşamı ile emeklilik arasındaki bağ tamamen kopmuş, emekli maaşlarının ödemenin prim ve kadro ile olan ilişkisi kesilmiştir.